Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün akıllı çay bardağı oynayacağız. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum ama 2 haftadan beri video atmıyordum ama şimdi atmaya başladım. Artık bundan sonra videolar gelecek. Neyse, bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz. Neden facecam yok diye sormayın. Yakında da facecam gelecek, yeni bir facecam. Şimdilik facecamsiz video çekeceğiz. Neyse, hadi uzatmadan bıdı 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 geçelim. Hadi bay bay. Hadi sonra uzatma kısmını sonra yaparız. Hadi bay bay.
20 yıl. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi az önce reklam çıktı.
Ama bak, konuştuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bir susar mısın? Tamam. Evet, bu zeki arkadaşımıza
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
susar mısın? Susar mısın? Sus. Allah Allah, terbiyesize bak ya. Allah Allah, ne diyorum ben? Evet, şimdi bu akıllı kardeşimize bu çay bardağına sorular soracakmışız. Soralım. Pompa yok. Ne olsun? Tuvalet ya yok lan. Pompa soralım yok. Çay. Çay soralım. Çay. Bu şey içe yiyip içe. Emin değilim. Diyelim çay. Ortalama bir mutfakta bulunuyor tabii ki. Çay. Çay bardağı soralım. Hadi çay bardağı ya çay.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Çay bardağı sorarsak çay bardağı girer. Çay bardağı sorak o zaman. Çay bardağı sorak. Çay bardağı sığ tabii amına koyayım. Yumurtadan daha küçük mü? Hayır. Hayır. Delik sayılır mı bu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ha.
Yuvarlak yani. Evet, evet. Bu şeyin genellikle kapağı var. Yani hiç bilmiyorum yani ama eski modellerinde var. O ne lan? Ha, eskilerinde var eski. Böyle antik, böyle antika şey çay bardağında oluyor ama bunda yok. Hayır, kapağın yok senin. Cebine <laughs> taşıyabilirsin. Aynen aynen, çay şey bardağı cebimde taşıyacağım. Aynen, katlarım var ya böyle katlarım her şeyi. Allah Allah, taşınabilir mi? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır lan. Ne alaka katlan? Kırılabilir. Bu benim de gerizekalı. Sapı var mıdır? Sapı
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
böyle sorarsak, çay bardağını sorarsak sapı yok.
Dur bakayım, düşüneyim.
Hayır. Çalışma masasında bulunabilir. Evet. Camdan yapılmış herhangi, evet. Evet. Sen de bir gerizekalılıklar işte. Ne yazıyor bak, ne diyor bak.
Sen düşün düşün.
Bu şey pil ya da sus bir.
Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Pil ya da elektrikle ile mi çalışıyor? Ha sen aynı aptal. Sen elektrikle mi çalışıyorsun? Geri zekalı.
Ya sen hala beni...
Bulabilecek şey mi? Evet. Genellikle dört köşesi mi vardır? Dört köşesi mi var lan?
Bildim galiba. Dem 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 dem.
1 1 1 2 1.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Evet, bu zeki kardeşimiz çok zeki olduğu için bize aptal aptal den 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 diye sesler çıkarıyor. Neyse. 1 2. Ya, emin değilim kanka, emin değilim. Bu şeyin içine bir şey koyuyorum. Tabii ki yaprak falan bir şey koyuyorum. Ha oynayanın aynı var ya, böyle zil çakıp oynayacağım sanki. Çay şeyiyle anasını bayır bardak. Bir şey genellikle evet evet evet, elime tutmam gerekiyor. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Yatak odada ne yapacak ki amına koyayım ya?
Basacağın zaman
Şey genellikle yuvarlak mıdır? Yo, yuvarlak değil. Oturma odasında vardır, evet.
benim sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Evet. Çay. Doğru. Da ama biz çaydanlık sormuştuk. Şey sorduk. Tamam, bildin. Bildin.
Bildim bildim, yaşasın.
Çay var.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Yaşasın yaşasın yaşasın.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Yok. Yok. F5 atacağım, çıkacağım. Şaka şaka. İşim olacak zaten. Tek sende işim var zaten.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Anasını satayım ya.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Ha. Ha.
Ama bak, kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ne sorak ne sorak. Bu.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Sorak buna ya. Kulaklık sorsak mı? Yok, kulaklık bilmez. Saplı bir şey sorak. Sopa mı sorsak? Yok, neydi o? Tuvalet fırçası. Ha, tuvalet fırçası. Çok zekice. Tuvalet fırçası <laughs> amına koyayım. Bilecek misin? Anan dur. Şey genellikle evet. Ha mutfakta var ya, ben mutfakta şey onunla yemek yapıyorum.
Ya
Biri cebimde taşıyabilir misin? Cebimde sığmaz ya.
vallahi senin
Emin değilim yani. Hayır. Bir şey genellikle. Yani pompa
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
tuvalet pompası. Biz tuvalet pompası dedik değil mi? Tuvalet pompası olsun. Metal midir? Yani emin değilim. Yani mikrodalga sığar mı? Yatay çevirirsen sığar yani ama biraz emin değilim diyeyim bu sala.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam.
Sapı tabii ki var. Sapı aynı senin gibi sapı var. Bir şeyin genelde içine bir şey koyuyor. Ne alaka?
Ha tamam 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 tamam, yaklaştım.
Şey diyorsa o.
Ya bir dur. Şey yuvarlak kısmı diyorsa böyle hani var ya. Hani o şeyin girdiği yer. Neydi o tuvalet hani bu neydi lan o? Tuvalet hani tıkandığında şey yapılır ya. Şey ismi yazıyor şu an. O pompa ha pompa mıydı pompa? Pompanın şeyden bahsediyor herhalde. Yerine o pompa yerine yani evet diyelim yani bunu evet diyeceğiz herhalde. O tamam. <laughs> Evet malum emin değilim. Çalışma masası. Aa, ben çok severim var ya, çalışma masamda var ya hep fırça bulunurum hep.
Ya sen hala benim...
Genelde kapağı var mı? Kapak emin değilim. Şöyle havaya kaldı. Evet. 4 köşesi var. Emin değilim. Sivri ucu yok. Bak sivri ucu yok. Bak bak bak. Akinator oynayacağız sonraki videoda. Hayır. Beyaz renkli midir? Yani evet. Kesmeden kola şişesine sokabilir.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Sokamam. Camdan mı? Hayır. Daha önce kadınlarla. He?
Bas.
Oğlum sen kadınlarla ne istiyorsun? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Tövbe tövbe, aklıma değişik değişik şeyler geliyor. Esnek meslek ne? Genellikle yazın mı görülür? He yazın var ya yazın. Biz onu serinlemek için yapıyoruz ben. Anasını s**eyim, klima mı ama? Ortalama bir yatak ortası var ya, yatakta var ya çok seviyorum.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Kaynımda var ya yatakta böyle yatarken böyle çok güzel oluyor böyle yapmak böyle. Kardeşim ya bir git ya. Ağzımı bozacaksın şimdi, burada küçük izleyicilerimiz var. Hareket eder mi? Yok etmez. Neye bağlı? Neye bağlı sordun? Yani kendi kendine insan gibi yürümesi mi yoksa bizim hani hayır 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 etmez. Ha aynen çevir, aynen yiyebiliyorum var ya abi, ben bir aptalım ya.
Sen düşün düşün otur otur.
Yürü. Akülü araba mı lan bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Akülü araba mı? Akülü araba mı?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Sen misin lan pille çalışacak? Uzun ince bir şey var. Evet var. Hediye. Aynen ben hediye olarak var ya arkadaşlarıma sevdiklerimin hepsine veriyorum pompa.
Basacağın zaman beni...
Temizlik yap. Temizlik sayılır mı lan?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Temizlik sayılır mı?
Öyle öyle. Öyle öyle.
Ya bir sus, 360p amına koyayım.
Sen dur. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
360p'lik. Aha! Aha! İnanamıyorum! İnanamıyorum! Çanta. Çantanı sat. Çantanı Geri zekalı bilemedim. O da neydi? Pompaydı. Pompa mıydı? Pompa. Yanlış bir şey zannetmeyin. Pompa. Pompa.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Bilemedi.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Allah. Kolay mı? Ben sorduysam sordum mu orayı, soktum mu orayı?
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hadi bak son kez sana bir şans vereyim, sonra da dürbük İstanbul'un yanına, İzmir'in ilçesine, ne bileyim Anadolu'suna git, ne bileyim yani. Sus bir. Ananın. Neyse arkadaşlar.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bu bitmeyecek bu gerizekalı, bu aptal.
Dur bakayım, düşüneyim.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun arkadaşlar.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir susar mısın be? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bu tarzda saçma sapan böyle salak salak böyle yakında da Akinator videosu yapacağım. Akinatörlere belki yakında Akinator videosu çekersem çekeceğim. Akıllı çay bardağı ya da yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini Akinator'u sorayım? Ünlü ya da ünsüz ya da oyun karakterlerini yorumlara yazabilirsiniz. Akinator videosu çekmeyi düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi verebilirsiniz, fikirlerinizi verebilirsiniz. Abi işte şu oyun videosunu çek. Çok daha çok iyi sever izleriz falan dediğiniz videolar varsa ben onu anında atarım. Ben bunu kafama göre attım. Sizin belki sevmeyeceğiniz ama eskiye. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. 200 360p mi 240p bir çaydanlık için bir abone olur musunuz? Bir like atar mısınız? Tipini seveyim. Bu ne oğlum, burun nerede bunun? Burnu yok. Ağzı var ama burnu yok. Tipi var. Tipine sokam. Hadi bay bay. Hadi kapat.